Evet, herkese merhaba, ben Arda ve bugün size çok güzel bir oyun tanıtacağım ve çok komik, çok saçma, en neyse. Hayır! Lan çıkın, çıkın değil lan, kitchen. Şey kötü. Lan kıkın. Neydi lan o? Chicken mı? Yok, chicken party. <laughs> Ay neyse. Bu da mobil sürüm olduğu için dört kişi yapamıyorum. A Q. Ana. Biz böyle iki sumocu dövüşüyoruz böyle saçma. Ulan yürümeyi öğrensinler de öyle al gülme uç. Senin kafanı kırarım, gel. Gel ağzını Rönesans. <laughs> Şimdi ben güldüm. Gel bakalım, gel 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 gel. Mal ne biçim düşüyorsun baby. Gel gel gel. Al. <laughs> Ay. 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 <laughs> Ay ne, ne yapıyorum ben? Çüş. Böyle düşmek de olmaz kardeşim. Aa, yolunu kestim. Za X'de. Çüş. Ay tükürmeseydim iyiydi. Yalnız ha, şey göte giren şemsiye misali. Oh ne güzel esti. Balkondan çekiyorum videoyu. Dünyanın en değişik video çeki çekimi. Daha doğrusu PewDiePie de ona bakarsak parkur yapıyordu bir videoda. Onu da fark etmemiş değilim de bir dakika. Ha, tablet siyah olduğu için anlamıyorsunuz tabi. Tabletin kenarları neresi neresi değil. Yakar gemileri. Dur şöyle yap. Abi lan o nasıl? Al sen de düştün mal. Mal sen de düştün. Gülme komşuna gelir başına ha. Gel. Para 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 para. Tekno para var. Aman aman. Lan rematch lan. Her yeri öptünüz. İyi, my bedroom kaç. Ay bedroom. Ay yatak. Dur. Ama sen düş. <laughs> Sen düş orada zıpla. <laughs> Sen zıplaya dur, ben geliyorum. Çüş. <laughs> Aynı anda kalktık. <laughs> Ben kalkamadım. <laughs> Ben ne yapayım? <laughs> Ay bu ne biçim oyun? Gülmekten gözlerim yaşardı. Ah çizdim şey yanamı ya. O çok değerliydi. Ay neyse.
Bugün aynaya baktım ve rematch gördüm. Baya mantıklı. Dur dur, shut up. Shut up, sus. Ha. E adam gitti şu an. Yallah. Yalnız beyazlıya dikkat. Ne yapıyor lan o? O escape yapmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor da. Dragon escape. Gel gel gel. <laughs> Adama ben vurdum, ilk ben düştüm yalnız. Bir de benim favori yerim burası. Map'im. Favori yerim. Ha. I go downstairs. Merdivenlerden aşağı iniyorum. Öyle bir şey Türkçesi. Tıpı tıpı tıpı. Gel gel gel. Gel oha. Ma masum hocalar işte. <laughs> Ben ne güzel yuvarlanıyorum. Allah. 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 <laughs> O ne biçim gülüş. <laughs> İğrenç. Da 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 da. Hı. Çüş. Çüş. Ne oluyor lan? Ha. Uy, uy, uy. Epic Heart Party. Gel buraya. Outlast oynuyoruz. <laughs> En ufak bir değişti bile şöyle yapıyor. Ölüyoruz. Baya mantıklı. Düşüyoruz hatta. beş dakika olmuş. Aa, birazdan bölümü bitiririm de ben ne yapıyorum adama? Adam <laughs> oha, oha sapık çıktı sumocu. Ha tamam. Bıraktı artık. Bir kere daha rematchleyeyim. Oyun bir de bağımlılık yapıyor bir kere oynadığında. O da kötü bir şey. Psikolojimi bozuyor. Çünkü psikolojik olarak <laughs> bana göre kötü bir oyuncu. Şu an kendime verdiven, verdiven. Hı. Ben böyle diyorum. Size ne? Verdiven.
Ha merdiven, evet takmayın. Merdiven. Bak yine dedim. Ha evet merdiven. Aman evet takmayın. Şu an gülüyorsunuz biliyorum. Merdiven dememe ve ha, ha evet aman. Oh tamam. Çıkardım sonunda ağzımdan. Bu partı burada bitiriyoruz. Ba Neyse dur. Yine bir ruhuna el Fatiha olalım. Sonra başka bir video çekeceğim. Sonra bugün başka çekmeyeceğim. Yeter ameke. Fırsat buldukça video çekiyorum. Mavi adamın Mavi adamın efsane hikayeleri çok yakında sinemalarda. Dın dırın dırı dırın bu fragmanı. <laughs> Gel bakalım. Üstüne düşeceğim. Ya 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 üstüne düşemedim. Ver ayağını. O zaman sırtını ver. Atlama var ya küfür ederim sana. Hayır mavi adam daha çok gençsin. <laughs> Bu arada burada bitiriyoruz. Ve her zamanki gibi beyaz adam yürüyor. Beyaz adam yürüyor. Çok yakında <laughs> sinemalarda. Bu arada burada bitirelim. Daha fazla şey sumotori dreams dreams. Şu şu zımbırtıdan gelmesini istiyorsanız like'ı unutun. A M K evet. Ee, bu partı burada bitiriyoruz. Daha fazla Farmville ay sumotori gelmesini istiyorsanız fuck you. <laughs> Neyse. Ee, bu partı burada bitiriyoruz. Ve bye bye.